Şu bölgeyi yapacağız arkadaşlar. Bu bölgede, şu gördüğünüz bölgede hangi periyot, hangi devre olduğunu göstereceğiz. Burada zamanı, burada da saniyeyi göstereceğiz. Burada hangi devreyi olduğunu göstermek için isterseniz animasyonlu bir şey hazırlayalım. Basit olacak ama bunların hepsini farklı motionlarda göstermemiz yerinde olur. Bunlar çivili olarak kalsın. Yeni bir motion oluşturalım. Buna da periyot 1 diyeyim ben. Periyot 1'de hemen şu bölgeye 1 yazacağım. Çok basit bir şekilde şuraya 1 yazacağım. Fakat gördüğünüz gibi ekranda belirmeyecek. Belirmemesinin sebebi nedir? Hatırlayacağınız gibi top layer'ı priority'si 10'du. Onun üzerinde görünmesi için period'ın, yani şunun üzerinde görünmesi için period layer'ının en az 11 olması gerekir. 11 yaptığım zaman hemen üzerinde gördüğünüz gibi yer alacaktır. Bu şekilde burada şu şekilde istediğim yere bunu konumlandırabilirim. Hemen onun yanına bir tane daha şuraya ST yazayım. First'ün, yani İngilizce'deki bir ST yazarak ilk yarı olduğunu belirliyorum. Hemen şu ikisine hızlı bir şekilde evvelden yaptığım gibi kompozlayayım. Yani bir kompozisyon oluşturayım. Sonra onun evvelden yine yaptığım gibi merkez noktasını düzgün bir şekilde belirleyeyim ve istediğim konuma yerleştireyim. Evet. Bu şekilde şunları ayrı ayrı da konumlandırabilirim. Şu şekilde zannedersem ilk yarıyı temsil ediyor. Buna bir animasyon yapalım arkadaşlar. Animasyon için şurada gördüğünüz keyframe araçlarını kullanacağız. İlk önce bir planlama yapmamız gerekiyor. Bu animasyonun ben bir saniye geç başlamasını istiyorum. Bir saniye neden geç başlatacağım bunu? Çünkü şu gördüğünüz animasyon burada bir saniyede çıkış vereceğim. Bir saniyelik çıkışta birbirlerine çakışsınlar istemiyorum. Hemen burada keyframe oluşturabiliriz arkadaşlar. Fakat ilk olarak görünmez halden, yani küçük bir halden büyük olarak görünür hale gelmesini istiyorum. Onun için hemen şurada bir keyframe oluşturmayı belirtiyorum. Ve buradaki scale parametresini herhangi bir değişiklik yapar yapmaz keyframe oluştu.
Çok güzel bir şekilde hemen ilk kareye gidiyorum. İlk kareye gittiğim zaman da şuradaki değerleri 0.01'e düşürdüğüm zaman gördüğünüz gibi bir animasyon kendiliğinden oluşmuş oldu. Diğer keyframe'ler için de aynı yöntemi uygulayabilirim ama şunu da yapabiliriz arkadaşlar. Burada sağ mouse tuşuyla basıp select track dediğimiz zaman gördüğünüz gibi hem buraya bilgilerimiz geliyor hem de şurada keyframe'ler belli oluyor. Bu keyframe'leri arkadaş şurada tıklayarak kontrol tuşuyla kopyalayabiliyorsunuz. Yani şurada mesela diyelim 2.4 saniyede bir keyframe oluşturdum. Şunu kopyalamak için de kontrole basıyorum. Onu da gelip şöyle şu bölgeye yerleştiriyorum. Geldi ve gitti. Geldi ve gitti. Tabi bunun ekranda uzun süre kalmasını istiyorsak arkadaşlar bu period adlı motion'ımıza bir loop vermemiz gerekiyor. Period'ı seçip loop veriyoruz. Bu loop'u da tabii ki şu sabit kalacak keyframe'lerin arasına vermemiz gerekiyor. Şöyle yakın göstereyim. Şu arada şu bölgede loop verirsek burada kalacaktır. Şimdi bir güzellik daha yapalım. Bu keyframe'lerin şurada fonksiyonları var. Bu fonksiyonları da değiştirelim arkadaşlar. Bunları mesela diyelim şurada tıklayarak değiştirebiliyorsunuz. İlk keyframe'e ease out elastic vereyim. Çıkış için ease in elastic vereyim. Gördüğünüz gibi böyle gelip yaylanıyor. Çıkarken de yine yaylanarak gidiyor. Bu çok basit bir şekilde hızlıca animasyon yapmamı sağlıyor. Fazla uğraşmadan görsel güzel bir şey hazırlıyorum. Bundan sonra diğer periyotları da buradan devşireceğim. Ben yine hızlı bir şekilde bunları yapacağım. Yapmamız gereken sadece burada artık bunları kopyalamak ve yapıştırmaktan ibaret. Evet arkadaşlar, şu anda işlemi tamamladım. Bunu kontrol etmek için ilk önce şunların da sabit kalmasını düşündüğümden bunlara da birer loop vermeyi unutmuyorum. Şimdi grid kontrollere geçerek grid kontrola birkaç tuş atayarak hızlı bir şekilde bunu test edelim. Base ve play üst üste gelecek ve periyot 1'i de yine buraya sürükleyeceğim. Burada buna start diyeyim. Şöyle kontrol etmek için behavior'a baktığımızda score base play edecek, top play edecek, period 1 play edecek. Ve daha sonra şurada periyotla ilgili olan tuşlarımı da şuraya hızlıca yerleştireyim arkadaşlar.
4 tanesini yerleştirdim. Aynı bölgeyi kaplayacaklarından diğer behavior'ların burada finish olması daha iyi olur. Yani 2, 3 ve 4'ü yükleyip bunları burada finishlemek daha iyi olur. Bunu hepsi için yapalım. Bunların isimlerini de hemen düzelteyim ben. Evet. Live'a geçiyorum. Test etmek için buradaki start'a dokunmam yeter. Start'a dokununca çalışma geldi ve first gördüğünüz gibi ilk periyot olduğunu gösteriyor. İkinci periyot olduğunda gördüğünüz gibi 1 gitti, 2 geldi. 2 gidecek, 3 gelecek. Başlarına birer saniye bu nedenle bırakmıştım arkadaşlar.